Merhabalar, uzun bir aradan sonra umarım iyisinizdir. Sosyal medyada bir süredir aktif olamıyorum. Hem tatil hem de bir takım işlerim vardı. Bunları hallettim. Şu anda tam anlamıyla sosyal medyada aktif ve online durumdayım. Tarot danışmanlığı hizmetiyle alakalı bilgi almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Danışmanlıkları dün itibariyle açtım. Artık haftalık, günlük, aylık, anlık enerjilere devam edeceğiz. Bir yay dolunayından geçtik dün. Fakat bugünkü açılımımız aşk enerjisiyle yolculuğa çıktığımız bir açılım serimiz vardı. Bugün ona devam edeceğiz. Anın enerjisinde ilişkiler ne durumda, nereye gidiyor, nereye evrilmiş, süreç bize neler getirmiş, bunların hepsine şimdi ve şu anda ilahi bir kanalın rehberliğiyle bakacağız. Bir bakalım ilişkilerimiz ne durumda, nereye gitmiş, nereye evrilmiş? İlahi kanaldan doğru rehberliği niyet ediyoruz. Kolektif adına bilinmesi gereken, duyulması gereken neyse, ilişkilerin çıktığı bu yolculukta sistem bizi nereye götürüyorsa aldık, kabul ettik. Bir bakalım, görmeyi niyet ediyoruz. Öncelikle ikili ilişkilerde şu noktada bir aldatma, yalan, çok hayırlı açmadım ağzımı ama bir aldatma, yalan, sorumluluktan kaçma, başkasına ait olan bir şeyi kendine alma, başkasına hakkını vermemekle bağlantılı ya da zihinsel olarak gereksiz yere bir kişinin aklını, içini, kalbini doldurmakla, meşgul etmekle alakalı bir konu var. Birileri hakkınıza giriyor, zamanınızı çalıyor, sizden alıyor ve bunun karşılığını vermiyor olabilir. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Enerjileri eril dişil olarak, spesifik olarak görmezsem ayırmıyorum. Her iki cinsiyette de iki enerji olduğu için. Size ait olanı almak, sizden size ait olanı çalmakla bağlantılı bu bilgi sizin zihninizi, hayatınızı çok meşgul ediyor. Gerçekleri görememek, bir takım konuların üstüne düşememek, elinin kolunun bağlanmış olduğu o hissiyat çok yoğun anda var olarak görünüyor. Geçmişte yaşanmış bir ilişkinin bu zaman diliminde kırıklarını, hatalarını, yalanlarını görmüş olabilirsiniz.
Ve gerçekten umutsuz, negatif, mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Geçmişte yaşanmış bir ilişki gün yüzüne çıkmış ve gerçekler ortaya çıkmış olarak görünüyor. Sizi bu durum çok çaresiz hissettirmiş. Aniden yaşanmış olan bir durum bu. İki kişinin hayatını çok net etkilemiş, bir yıkım enerjisi getirmiş. Fakat her zaman ne diyoruz? Yıkım yaratılışın formu. Fakat bu enerji aslında zaman içerisinde size bu gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz gerçek veya öğrendiğiniz şey veya farkına vardığınız o size karşı yapılan hata sizin daha iyi bir hale bürünmenizi, daha aydınlık bir noktaya gelmenizi sağlayacak olarak görünüyor. Duygusal bağlamda, zihinsel bağlamda, enerjisel bağlamda kendinizi artık geleceğe daha net adım atıyor olarak hissediyor olabilirsiniz. Çünkü üstünüzden o pelerin, o yıkımın enerjisi, o yangınlar sanki bu gerçekleri öğrendikçe ya da bir şeylerin farkına vardıkça sizi iyileştirmiş, daha iyi hissettirmiş, kafanızın içindeki o soru işaretlerinden sizi arındırmış, sizi kötü görünen bir durumun ardında aslında hayırlı bir alana doğru yol aldırmış olarak görünüyor. Artık iyileşme zamanınız, yaşama dair, hayata dair, ilişkilere dair farklı bir yol almak ve kendinizi yenilemek, değiştirmek, dönüştürmekle bağlantılı bir takım konularınız var olarak görünüyor. Üçlü bir zaman dilimi içerisinde tekrar gelecek bir haber enerjisi var. Bu hissiyat, yani sizi yıkan bu gerçek, evet bu arada yani bir kafanızı karıştıran bir durum varsa net bir şekilde size yalan söylenmiş, sizi farklı bir yola çevrilmeye sizi farklı bir yola çevirmeye çalışmışlar, sizin hakkınızı yemişler, sizi çaresiz bırakmışlar, gerçeklerden sizi sakınmışlar. Yani çok böyle hayali bir ortamın içindeymişsiniz diyebilirim. Sıkıntıları aslında içten içe zaten hissediyormuşsunuz. Bu kırgınlıktan sonra kendi içinizle de dost olabilirsiniz. Dışarıyla da artık dostane sevgi, merhamet, şefkat enerjisine geçebilirsiniz. Ama benim burada hissettiğim kendi içinizdeki kırılmış olan tarafla, bu duruma inanmış olan tarafla bir olmak, dost olmak. Artık evet ben buna inandım.
Ah aptal kafam gibi serzenişler değil. Evet, bu geldi geçti. Artık farkına vardım enerjisine. Artık içsel olarak iyileştiğiniz için geçeceksiniz. Bu yıkım sizin iyileşmenizi, olan durumlardaki iyileşmenizi çok güçlü bir şekilde hızlandıracak. Dolunayın etkileri de olabilir tabii ki şu anda bu iyileşme süreci, öyle de hissediyorum biraz daha dolunayın enerjilerine bakmadım ama içsel olarak bir zehri akıtma enerjisinin de var olduğunu söyleyebilirim. Artık ustalaşıyorsunuz, artık büyüyorsunuz, artık gelişiyorsunuz. Yani eskiden vereceğiniz tepkileri vermemek bir noktada sizin ne kadar olgunlaştığınız ya da artık bu kırılmalar üzerinde ne kadar ustalaştığınızı da gösteren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Kendinizi bu açılımla rezone olmuş hissediyorsanız harika. Ama bir de karşı tarafı ya da karşı taraf niyetiyle açtım ama bu siz de olabilirsiniz. Merak içindeyseniz bir bakalım ne durumda. Şimdi öncelikle kan beyne gitmiyor. Adımlar yanlış atılmış, kötü kararlar verilmiş ve bu yüzden aslında ilerleyememek, bu yüzden hatalar yapmış olmakla alakalı bir vicdan muhasebesi içerisinde olduğu görünüyor. Karşı tarafın egosu kırılmış, sarsılmış, yani nasıl yakalandım gibi de düşünüyor olabilir. Çok da güvenmemek lazım. Kendi hakimiyetini, üstünüzdeki hakimiyetini kaybettiğini hissettiği bir nokta var. Ve bu aslında onu çok korunaksız ve güvensiz hissettiriyor. Yeni bir sayfa açmak istiyor. İçinde var olduğu, artık yiyip içip gezen, hiçbir şeyi takmayan tarafı farklı bir yöne doğru evirmek istiyor. Ruhsal manada gelişeceğini söyleyebilirim. Çünkü vicdan azabı ve pişmanlık içerisinde, içten içe, ama hala içinin bir tarafında da çok da mühim bir mesele değil enerjisini de barındırdığını söyleyebilirim. Bir farkındalığa, bir gelişime, bir değişime baş koymuş kendi hayatında. Sadece kendini düşünüyor. Yaptıklarıyla bağlantılı çok büyük bir iç hesaplaşma yaşıyor mu? Evet, yaşıyor ama birazcık sezgisel de yaklaşıyorum şu an duruma. Sezgi kanalımdan aktarım yapıyorum size. Ben bir eşeklik ettim diyor fakat Tam olarak da hala farkında da değilim durumun. Yani işime de geliyor bazı konumlar ve durumlar dediği noktalar var olarak görünüyor. Boşuna kendinizi yıpratmamanız gerekiyor. Öncelikle bunu söylemeliyim. Kendi içinizdeki siz ile bağ kurmak, kendinizi iyileştirmek süreçte önceliğiniz olmalı. Çünkü sizi sizden başka kimse bu kadar düşünmeyecek ve düşünmüyor olarak da kartlara ve sezgi kanalıma yansıyor diyebilirim. Beklediğiniz pişmanlık, beklediğiniz geri dönüş bir noktada yaşanmayabilir. Bunlar bir deneyim, yani kişiler arası olgunlaşmakla bağlantılı birer deneyim bunlar. Atılan mesajlarda aslında ruhunu yansıtmış. Evet, size iyi ya da kötü iletişim kurduğunuz durum neyse atılan mesajlar ruhunu yansıtmış kişinin, haberiniz olsun. İçten gelen mesajlarmış bunlar. Şu anda duygusal manada iyileşmek isteyen kişilere sistem şunu söylüyor: yazın. Ne arzu ediyorsanız yeni tabirle manifest, bunu yazmanız ve aslında bu çok eskiden beri yapılan bir sistem. Yani kadim bir bilgi bu. Yazmak, suya atmak, yakmak, saklamak. Yani bunlar çok kadim ve derin bilgiler. Çok eskilere dayanan bilgiler özünde baktığınızda. Bu yüzden şu anda ne arzu ettiğinizi, neyi yaratmak istediğinizi, hayatınıza nasıl bir kişiyi çekmek istediğinizi ya da aşka dair ne arzu ettiğinizi yazmanız gerekiyor. Yazılarınız gerçeğe dönüşsün diyor kartlar size. Kendinizle yüzleşmeniz için de çok değerli bir an olacaktır bu. İçinizde merhamet enerjisi uyanabilir. Kişilere karşı gereksiz bir empati hissedebilirsiniz. Lütfen bunu çok da yanlış algılamayın ve suistimal edilmesine lütfen bu durumun bunun izin vermeyin. Ki arada bir dairede kalma durumlarınızla bağlantılı hala göremediğiniz konular var. Kafanız hala karışık. Dinginim, sakinim, ruhumun yolundan gidiyorum deseniz bile şu anda aslında gerçeklere karşı sırtınızı döndüğünüz ve göremediğiniz, gözden kaçırdığınız çok büyük bir durum var olarak görünüyor. Bir an önce gözlerinizi açmanız gerekiyor. Olan durumların farkına varmak çok önemli. Hala karşı tarafları, karşıyı ya da yaptığınız hatalarla kendinizi aklayabileceğiniz bir yol var sanıyorsanız şu noktada Gözünüzü açmakla yükümlüsünüz. Kendini aklama zamanı değil, kendinizle yüzleşme zamanındasınız özünüzde baktığınızda. İlişki dışında kendi ayaklarımızın üstüne durmakla bağlantılı da bir takım konular mevcut. Finansal olarak ilişkilerde başkasına bağımlı olmakla ilgili ve bu durum yüzünden bir takım hareketler içine girememekle ilgili de bilgiler var burada. Artık yeni bir sayfa açtığınıza dair ve bambaşka bir alana doğru yol aldığınıza dair enerjiler seziyorum. Gözünüzü açtığınız zaman o bereket size gelecektir. Bir takım korkular, madde dünyasına karşı duyulan korkular, duygusal olarak bir alanı terk ettiğimizde o alanın bize getirdiği güvenli, safe place dediğimiz güvenli alanı, noktayı terk edememek ve kendi başımıza, kendi ayaklarımızın üstünde duramamakla alakalı ya da bunu istememekle alakalı da bir takım sınanmalar içine giriyor olabiliriz, girecek olabiliriz. Bizi bağlayan bağlar, gerçekleri göremediğimiz konular tamamıyla bizimle alakalı olarak görünüyor. Karşı taraf zaten neyin ne olduğunu bize çoktan belli etmiş. Bunların gerçekliğini kabullenmek tamamen bizim algımız ve bir şeyleri kaldırabilitemizle alakalı. Tamamlanmamış hissediyor olabilirsiniz. Çok kafa karışıklığı, yoğun hayal kırıklığı, öldüm bittim enerjisi var olarak görüyorum. Tamamlanmamış hissediyor bir tarafınız, bunu da görüyorum. Fakat burada asıl olan kendinizi zincirlerden kırmak, zincirlerden kurtulmak, kişilerin size yaptıkları kötülükle aslında bunun bir iyilik olduğunu, yani ölümün cenneti gizleyen perde olduğunu ya da yıkımın yaratılışın formu olduğunu her videomda bahsediyorum, söylüyorum ama harabenin altında yatan hazineyi, iyiliğin içindeki kötülüğü, kötülüğün içindeki iyiliği görmek lazım. Yani bir şey başımıza geliyorsa, özellikle ilişkilerde, çünkü kendimizi o şekilde buluyoruz ya biz, yani bizim ilahi olana yaklaşmamızdaki en büyük, en güçlü kaynağımız ilişkiler. Kendimizi de o şekilde buluyoruz ya, bazıları ilişkilerle değişir dönüşür, bazıları farklı bağlamda ama yine kendimizi en Zor aşk acısı mesela, yani çok aşık hissettiğimiz ve kaybettiğimiz kişilerin acısıyla başa çıkmak, en zor zamanlarımızla başa çıkmak için ilahi olana sığınıyoruz ya aslında. İşte sistem bizi oraya doğru götürüyor baktığınızda. Yaşanan durumun içindeki iyiliği ve pozitifi görmek zorundayız. Kurtulduğumuzu görmek zorundayız. Ve en önemlisi hayaller aleminden çıkmak, gerçeklerle yüzleşmek. Göremediğim şey ne? Göremediğiniz şey ne? Bunu soralım. Çünkü kartlarda ciddi oranda bir görememe enerjisi var. Görmek istememe, kabullenmeme enerjisi hissediyorum. Bir kere zaten bitişi kabullenemiyoruz. En önemlisi bu ortaklığın, bu dostluğun, bu beraberliğin çok daha saf bir şey olduğuna inanmışız. Fakat o kadar da değilmiş ve bununla yüzleşmek ya da tekrar birilerine bu denli açılmakla alakalı sorun yaşıyoruz. Tekrar bunu yapamam. İşiniz bir olabilir bu arada. Ortak iş yapıyor olabilirsiniz. Arada çocuk olabilir, dostluğu kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Yapılan yanlışlığı sineye çekme enerjisine geçmeye dünden razı olabilirsiniz. Şu an yapmanız gereken bitişi kabullenmek, tekrar bir takım savaşlar olabileceğini görmek ve duymak, pes etmemek ve bu aradaki zorunlu bağları gönüllü bir şekilde bırakabilmek. Birazcık enerjiler bize ne diyor? Biz neyi fark edip neyi olumlamalıyız? Onlara bakalım. Dünyada sürdüğüm hayat, öğrenmem ve mutluluğumu tamamlamam için bana sınırsız fırsat sunuyor. Bu ne demek? Tam da aslında bahsettiğimiz şey. Öğrenmeniz, gelişmeniz, deneyim sahibi olmanız, olgunlaşmanız. Bu iki taraf için de geçerli. Güzel bir süreç bu. Evet, negatif ama baktığınızda ben buradan ne aldım, ben buraya ne verdim enerjisine geçmek çok önemli. Öğrenmeniz için bu yaşananlar fırsat ve maalesef insanoğlu acıyla öğrenmeyi seven ve hatalardan ders alma kalıbına daha yatkın bir varlık. Mutluluğun tamamlanması, mutluluğu elde etmek için de bazı şeylerin gidip bazı şeylerin gelmesi gerekiyor. Yer açabilelim ki yenileri gelsin. Evren bize konuyla alakalı sınırsız fırsat sunuyor. Bunu bir fırsat olarak görmeliyiz. Bize gelen duyumlar, bize gelen negatif söylemler aslında kurtulduğumuzu gösteren de birer işaret diyebilirim.
Yeni başlangıç enerjisi çok yoğun. Yeni bir yolculuğa çıkıyor taraflar. Yeni bir gidişat, yeni bir siz yaratıyorsunuz aslında baktığınızda. Ve kartlarda çok net bir biçimde iyileşme enerjisi var. Artık bu yaşanan negatif durum sizin irininizi, zehrinizi akıtıyor. Bundan daha kötü olmayacaksınız. Güvenebilirsiniz. Şöyle bir konu daha var. Bir takım ilişkilerde ise barışma enerjisi var. Şimdi senaryolar ikiye ayrılabiliyor zaman zaman, belki üçe. Ama şu, sezgi kanalımdan gelen bir hissiyata göre de bir takım ilişkilerde barışma ve bir olma enerjisi alıyorum. Kişiler sanki ilişkiyi de şifalandırmak için bir takım atılımlar yapmaya çok müsait görünüyor. Ait olduğu yere gitmek, karşı tarafa geçmek, bulunduğu yer, konum, durumun artık onu tatmin etmemesi ya da sizi o ya da siz buralara takılmıyoruz. Bir takım şeyleri tatmin etmemesiyle bağlantılı bazı şeylerin yer yön değişmesi, tavır, karakter değişmesiyle ilgili de konu var olarak görünüyor. Bazı kişiler tamamıyla değişip var olan ilişkilerini toparlayabilirler. Gerçek enerjisi, güven enerjisi sanki bazı ilişkilerin üstüne güneş gibi doğmuş olarak görünüyor. Bir şey yaşamış olabilirsiniz. Yaşadığınız şey sizi kırsa da ortalığa gerçeklerin dökülmesi sizi ve partnerinizi rahatlatmış olabilir. Bu durum ilişkinizde temiz bir yön, yol açmış olabilir olarak görünüyor. Tamamlanma, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma ya da ilişkilerde artık umudunu yeniden bulmakla bağlantılı bir takım konularda var olarak görünüyor. Tabii kedilerin tüy dökme mevsimi, çocuklarımızın. Bakalım başka senaryolarımız neler? Hayır.
Kartlar bize başka bir şeyden daha bahsediyor aslında. Gerçekle hayal enerjisini, yaşanan bir durumun gerçekliğini görmekle o durumu arzu ettiğimiz gibi şekillendirmek arasındaki dengeyi doğru kurmamız gerektiğine dair de önemli bir bilgi var burada. Çünkü bazı şeyleri kendi arzumuz ve isteğimize göre yorumluyor olabiliriz. Bu da sistem tarafından yanlış olarak nitelendirilebilir. Evet, bir takım gelişler, evet bir takım duygusal anlamda kendini toparlayışlar mevcut. Fakat ne kadar güvenebiliriz ya da gerçekten gözlerimizi açmamız gereken o noktaya nasıl ulaşabiliriz? Bununla ilgili kendimizi irdelememiz ve dönüştürmemiz lazım. Üçüncü, dördüncü kişilerin enerjisi ilişkinin içinde çok yoğun olarak görünüyor. Geçmiş enerjilerden, geçmiş kişilerden, geçmiş ilişkilerden kalma bir takım durumlar gün yüzüne çıktığı için şu anda ilişkinin var olan gidişatını, bir başka senaryodan bahsediyorum. İlişkinin var olan gidişatını bozmamak adına susma enerjisine sahip bir takım kişiler olabilir. Artık bir şeyleri ertelemek, halı altına atmak sırtımızda çok büyük bir yük enerjisi oluşturacaktır. Artık iletişim kurmak, neyin ne olduğunu doğru bir biçimde karşı tarafa aktarmak süreçte çok önemli. Yoksa ciddi bir acı ve buhranla, ciddi bir negatif enerjiyle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Kendimizi yalanlardan, dolanlardan, bu kaoslardan ya da bu negatif enerjilerden sıyırmak, özgürlüğe kavuşturmak çok önemli olacaktır. Ortak enerjiye baktığımızda artık köklenmekle ya da bir şeylere sahip olmakla ya da bir şeylerin temelini oturtmakla, bir şeylere başlamakla, atılım yapmakla, sağlam bir biçimde bir şeyi yeşertmekle bağlantılı problemler görünüyor. İki tarafta tutunamıyor sanki var olan gidişattaki durumlara. Bu yüzden küskün, kırgın ya da işte artık daha fazla bir şeyleri bekleyemem ya da artık daha fazla bir şeylerin sorumluluğunu alamam enerjisi kişiler arasında var olmuş, var oluyor olabilir. Yine bir başka senaryoda bu durum aslında ortak olarak bakıldığında heves kaçma enerjisi olarak söyleyebilirim. Bunu buraya böyle yansıtabilirim. Çünkü bir takım konularla alakalı tarafların ikisinin de hevesinin kaçtığını açık ve net bir biçimde söylememde fayda var. Bir bitişin ardındaki yeniden başlama enerjisinde kartlarımız bize çok yoğun olarak veriyor. Babayla ilgili sorunlar, eril figürlerle alakalı problemler ikili ilişkilerde gözümüze iyice batabilir.
Bir takım tamamlanmaları, eril figürlerle ilgili tamamlanmaları bu konular üzerinden yaşayabiliriz. Savaşçılığımızı bilgeliğimizle birleştirmemiz gereken bir zaman dilimindeyiz içsel olarak. Son olarak kartlar bize umudumuzu bütün bu senaryolara karşı, içinde bulunduğumuz çıkmazlara, yollara karşı umudumuzu, ışığımızı versin bakalım. Çok güzel bir kart, aidiyetle bağlantılı. Ne olursa olsun kendi kendinize duyduğunuz aidiyet, sevgi, saygı, kendinize duyduğunuz aşk size ait olanı size getirecek. Olay tamamen kendi değerimizi bilmek ve bazı konularda kendi öz saygımızı korumakla ilgili. Ne kadar kendimizi seversek o kadar sevileceğimiz bir sistem içerisindeyiz. Sen öz değerinin farkına varmazsan ben onu hiç göremem ve duyamam, bilemem. O yüzden bu dengeyi korumak ve daha kendimize ait bir şeyi elde etmek için ne aradığımızı kafamızda netleştirmek çok önemli. Bize ait olan zaten bizi bulacak, bize gelecek. Keyifli ve mutlu süreç var önümüzde. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Aydınlık, ışıklı bir enerji, sevgi dolu, böyle tatlı, esintili bir enerji hissediyorum. Yıkıldık zannettiğimiz anlardan sonra yeniden doğuşumuzun, çiçeklerimizin kuruduğunu zannettikten sonra yeniden açışlarının bir sembolü, bir hissiyatı, bir titreşimi olarak görüyorum ben bunu. Süreç bizi ne kadar yıkmış gibi hissettirse de kendimize karşı aslında bizi bir şeyden kurtarmaya çalışıyordu. Bunu unutmamanızda fayda var. Kaybettim sandığınız şeyler aslında kurtuluşunuz olabilir. Bunu zamanla anlarsınız ki şu anda zaten gözlerimiz görmüyor ya bizim. Hani şu anda enerjide, şu anda benimle rezone olan bu açılımla senkron tutturan kişilerde bir görme enerjisinde problem var. Bu da Merkür ile bağlantılıdır.
Merkürünüzü çalıştırmak, Neptünyen de bir tavırdır aynı zamanda hayal ve gerçeği karıştırmak. O yüzden gözlerimizi açmak, gerçeği bilmeye, kabullenmeye ve bunu kaldırmaya gönüllü olmak çok önemli olacaktır. Denge enerjisi çok mühim. Ne aldım, ne verdim, ne kadar aldım, ne kadar verdim. Sana ait şey bende mi, bana ait şey sende mi? Denge, ilişkilerde denge. Kimin neyi nasıl hak ettiğini idrak ederek ona o adımı atma ya da ilişkilerde 5 verdim, 10 aldım, 10 verdim, 20 aldım enerjisine geçmemek yine süreçte çok önemli olacaktır. Aşk her zaman her şeyi kabullenmek demek değil. Bazen bize yapılan haksızlıkları da kişilerin önüne düşürmek, gün yüzüne çıkartmak ya da konuşmak çok önemli olacaktır. Hak hukuk yedirmemek çok mühim. Bu açılımın geneline baktığımda sezgisel kanalımda şunu hissediyorum net bir biçimde. Bir taraf inanılmaz yoğun ve sıkışmış bir enerjide ve kendiyle alakalı ne yapacağını bilmek ve bulmakla alakalı ciddi bir çıkış yolu arıyor olarak hissediyorum. Bu çıkış yoluyla alakalı bilgileri vermek ve ilişkilere dair şu an içinde bulunduğunuz o kaotik durumlara dair bir takım ışıklar yakma niyetiyle açtım zaten bu açılımı. Yola yöne ihtiyacınız varmış hissiyatı içimden gitmedi açılım boyunca. Umarım size doğru ışığı yakabilmişimdir. Size ait olanı alıp rezone olmadığınızı, uyumlanmadığınızı kulak ardı etmenizde fayda var. Tekrar hatırlatıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Buraya yazacağım kullanıcı isimlerimi. İkisi de aynı zaten. Arcayna Tarot. Beğenip yorum yapmayı, duygularınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarot danışmanlığı için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, şifa olsun.